Entelturk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda yine çok güzel bir airdrop'la beraber olacağız. Minimum 25 dolar kazanabileceğimiz bir airdrop olacak. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Eğer videoyu beğeniyorsanız bir teşekkürler yorumu da çok hoşumuza gidebilir. Haberiniz olsun. Şimdi hemen videoya geçelim isterseniz. Bybit borsasının bir airdrop'undan bahsedeceğim. Tam 200.000 USDT, yani 200.000 Amerikan doları ödül havuzu var ve 25 USDT kazanma fırsatımız var burada minimumda. Peki bu etkinlik nasıl bir etkinlik? Buna nasıl katılım sağlayabiliriz ve bu etkinlikten nasıl getiri elde edebiliriz? Eğer Bybit borsası hesabımız yoksa 1 Mart ile 15 Mart tarihleri arasında videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile kendinize bir Bybit hesabı açacaksınız. Bir referans ile kayıt olmanız gerekiyor. Bakın etkinlik dönemi 1 Mart ile 15 Mart arasında. Bybit hesabınızı açtıktan sonra kimlik doğrulama, seviye 1 kimlik doğrulamasını yapmanız lazım. Bu da çok basit. Bybit kullanımı rehberi eğitim seti çektik, oynatma listesi çektik. Sağ üst köşeye kartını bırakıyorum. Oradan inceleyip yapabilirsiniz. Ama yapması gerçekten çok basit. Yani kimlik doğrulama KYC 1'i yapacaksınız. Bunu yaptıktan sonra kaydolduktan sonraki 7 gün içerisinde toplamda 100 USDT veya eşdeğer miktarda Tron da gönderebilirsiniz. Coin yatırma işlemi gerçekleştireceksiniz. Bunu gerçekleştirdikten sonra da etkinlik dönemi içerisinde, yani 1 Mart 2023 ile 15 Mart 2023 tarihleri arasında toplamda 500 dolarlık işlem hacmine erişmemiz gerekiyor. Bu spotta da olabilir, vadeli işlemlerde olabilir. Vadeli işlemlerin olması çok iyi. Bunun nedeni ise şu. Atıyorum 100 dolar attık biz Bybit'e. Zaten 100 dolar atmamız gerekiyor. 100 USDT ile Bitcoin USDT paritesinde 5 kaldıraçla bir işlem açtığımızda biz 500 USDT'lik işlem hacmini zaten yapmış oluyoruz. Hadi garantilemek için bir kere işlem açıp kapatalım. Sonra tekrardan bir kere işlem açıp yeniden kapatalım hızlı bir şekilde. Otomatik olarak zaten biz ne yaptık? Toplamda 1000 dolar işlem hacmi oluşturduk. Ödül havuzu çok geniş. 200 bin dolar. Bundan dolayı kesinlikle değerlendirmelisiniz. Peki bunları yaptığınızda ne alacaksınız? 25 USDT trade ödülü alacaksınız. Yani trade bonusu. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz kaldıraçlı işlemlerde pozisyon açın. Yani kullanabileceğiniz sistem bu şekilde aslında. Kaldıraçlı işlemlerde, kaldıraçlı piyasada, vadeli işlemlerde pozisyon açıp kapatarak kullanabilirsiniz. Ve bunu çekilebilir Amerikan dolarına, USDT'ye çevirebilirsiniz. Nasıl?
Şöyle çevirebilirsiniz. Atıyorum Bitcoin 20 bin dolardayken long yönlü, yukarı yönlü pozisyon açtınız ve 25 USDT kullandınız burada. Bitcoin ne bileyim hadi 30 bin dolar oldu diyelim. 30 bin dolara geldiğinde orada bir getiri elde ettiniz. Pozisyonu kapattığınızda elde ettiğiniz bütün getiriler çekilebilir hale geliyor. Ya da şunu da yapabilirsiniz. 25 USDT'nin yarısına long, yarısına short yönlü pozisyon girersiniz aynı anda. Hangisi sona gelirse yarısını çekilebilir yaparsınız. Yani atıyorum 25 USDT'nin yarısı kaç yapıyor? Hızlı bir şekilde söylediğimizde 25 USDT'nin yarısı 12,5 dolar yapıyor. 12,5 dolar çekilebilir halde getirebilirsiniz. Böylece garanti bir şekilde yarısına long yarısına short işlem açarak. Bu kadar basit ya da trade ödülünde kullanabilirsiniz kendiniz. Trade ederek de bunu bir şekilde yükseltebilirsiniz. Buradan 25 USDT'lik getiri almak bu kadar basit. Peki referans ödülü var mı? Evet var. Siz bu işlemleri yaptığınızda bir referansla kaydolup yapmanız gerekiyor. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında var. 25 USDT trade ödülü kazanıyorsunuz. Sonrasında bir arkadaşınızı kendi referans linkinizle Bybit'e davet ettiğinizde, bakın burada da yazıyor zaten, davet etmeniz gerekiyor. Siz bu daveti sağladığınızda ve arkadaşlarınız da bunları yaptığında bu 4 işlemi her arkadaşınız için etkinlik döneminde koşulları sağlayan her arkadaşınız için 25 USDT de iade alacaksınız. Yani çekilebilir bir şekilde alacaksınız bunu. Bonus vesaire değil. Bir arkadaşınızı davet ettiniz. Arkadaşınız sizin referansınızla geldi ve bunları yaptı. 25 USDT cepte. Aynı şekilde şöyle bir şey daha söz konusu. Koşulları karşılayan en az 3 arkadaşınızı başarıyla davet ettiğinizde, yani 3 arkadaşınızı davet ettiğinizi varsayıyorum ve 3'ü de buradaki işlemleri yaptı. Ekstradan 25 dolar daha alıyorsunuz. Bu kadar kazançlı bir airdrop bu. Bunu kesinlikle değerlendirin. 1 Mart ile 15 Mart arasında. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bu sayfanın linkini de videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu sayfaya gelip burada hemen kaydolun yazar. Buraya tıklayın ve kaydedin kendinizi. Yoksa airdrop'a ve etkinliğe katılmış sayılmazsınız. Aklınızda bulunsun ve aynı şekilde referans linkiyle kayıt olmanız lazım. Yoksa yine 25 USDT'lik vadeli işlemler bonusu ödülünü alamıyorsunuz. Evet, etkinlik bu şekilde. Umarım hepiniz için güzel bir etkinlik olur ve bol getirili, bol kazançlı olur. Eğer kafanızda bir soru işareti varsa videonun aşağısında açıklamalar kısmında, videonun aşağısında yorum olarak sorabilirsiniz. Ben ve elbet başka bir arkadaşım size kesinlikle yardımcı olacaktır. Sorularınızı, görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Her zaman yardımcı olmaya çalışırım size. O zaman görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.